Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi mutfak dolaplarını yapmaya geldim. Mutfak dolaplarını yaparken size göstermiş olduğum gibi resim modelleme üzerinden bir modelleme tekniği oluşturabilirsiniz. Örnek olarak bir tane mutfak dolabını yapacağım. Hepsinde aynı şey geçerli. Şimdi bir de SketchUp'ta plugin kullanma olayı var biliyorsunuz. Plugin kullandığımızda işlerimiz daha hızlı oluyor arkadaşlar. Şimdi bazı pluginler arkadaşlar bizim Extension Store isimli, Sketchucation isimli bir sitenin eklentisine ihtiyacımız var. Şöyle anlatayım basitçe. Şimdi iki tane site var. Bir tanesi SketchUp'ın kendi sitesi. En basit anlatıyorum arkadaşlar. Extension Warehouse. Extension Warehouse'a girdiğinizde arkadaşlar buradan eklenti indirebiliyorsunuz. Yani burası SketchUp'ın kendi yeri. Bu birinci yer. Bir de kullanıcıların dışarıdan SketchUp'a eklenti ürettikleri yer var. Orası da arkadaşlar siz Google'a SketchUp plugin yazdığınızda bir tane Sketchup Extension Warehouse çıkar. Bir de Sketchucation.com Sketchup plugin çıkar arkadaşlar. Plugin sitesi çıkar. Şimdi bu pluginleri yüklerken de SketchUp diyor ki bazı pluginlerde, yani siz mutfak plugini olan Sketch Cuisine'i yüklediğinizde diyor ki Extension Store'daki bu plugin'i de yüklemeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Böyle bir ince ayrıntı var. Şimdi nasıl göstereyim ben size. Bakın SketchUp plugin sayfasına, yani Sketchucation sitesine gittiğinizde arkadaşlar buradan login olarak ben kendi kullanıcı ismime girebilirim. Eğer siz kayıt olmak istiyorsanız zaten buradaki pluginleri indirmek için kayıt olmanız gerekiyor. Register dediğinizde burada ince bir ayrıntı var. Şimdi kullanıcı buraya geliyor, bakıyor, diyor ki 15 dolar, 75 dolar, 100 dolar. Ya diyorsun burası paralı diyor. Ben buraya niye üye olayım diyor. Halbuki aşağı indiğinizde bakın aşağıda free account diyor. Gördüğünüz gibi. Free account'a tıkladığınızda ücretsiz kayıt olabiliyorsunuz. Buradaki kısımlar sadece üyelerin siteye katkı sağlaması ve premium modellerden, kaplamalardan faydası olması için yapılmış bir yer. Ama siz free account dediğinizde artık buraya giriş yapmış oluyorsunuz. Ben kendi sistemle, kendi kullanıcı adımla gireyim ve size olayın nasıl olduğunu göstereyim arkadaşlar. Bakın login dedim. Şimdi burada şurada popüler pluginler dediğinizde arkadaşlar aşağı doğru indiğinizde bakın Sketchucation Extension Store eklentisi var. İlk önce bunu kurmanız gerekiyor. Download diyorsunuz. Plugin kurma kısmında gösterdim. RBZ'yi yüklüyorsunuz SketchUp'a. Ondan sonra bunu kurduktan sonra şu eklenti aktif hale geldi. Daha sonra da bunu kuruyorsunuz. Sketch Cuisine. Artık SketchUp'ta plugin'i kullanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunu tek başına kurduğunuzda çalışmayacaktır.
Ondan sonra SketchUp'ı kapatıp açıp plugin'i kurma olayına devam edebilirsiniz. Bu tür ince ayrıntılar var arkadaşlar. Şimdi mesela nasıl Round Corner'da Fredo plugin'inin kurulması gereken ilk dosyayı gösterdiysem ona bağlıysa bazı pluginlerde şu Extension Store'a bağlı arkadaşlar. O yüzden bu bağlantıdan dolayı ilk başta şunu kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da ince bir ayrıntı. Çünkü çoğu kişi forumlarda, Facebook gruplarında, Instagram'da bu plugin'in neden çalışmadığı konusunda araştırma içerisine giriyor. Ve bununla açıklamayı okumadığı için, yani bunun açıklamasını okumadığı için mecburen çok fazla zaman kaybediyor. Bakın Sketch Cuisine, bakın arkadaşlar hemen göstereyim ben size. Bakın Kitchen yazıyorum. Enter'a bastım. Bakın arkadaşlar. Çok basit göstereceğim. Nerede? Bakın. Şuradan bakalım nerede o? Sketch Cuisine. Bakın şu. Bakın arkadaşlar. Açıklamasına bakalım. Bakın. Türkçe diline çeviriyorum. Bağımlılıklar diyor. Sketchucation Plugin Store uzantısı. Yani buradaki şu store uzantısına ihtiyacı var. Kullanıcı buradaki açıklamaya tam okumadığı için problem yaşıyor ve program çalışmıyor arkadaşlar. 4.1 oyu var. Güzel bir oyu var arkadaşlar. Şimdi plugin'i göstereyim ben size. Plugin'in çalışma prensibi çok basit arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan şuraya kadar bir çizgi çiziyorsunuz. Şuradan şuraya kadar çizgi çiziyorsunuz. Yani şunun bittiği noktaya kadar bakın. Şuraya kadar çizgi çizdim. Ben normalde şuradaki mutfak dolabının L halini kullanacağım. Şu ikili hal ortadakindeki boşluk kısmı, şurada dolap kısmı arkadaşlar. Şimdi ben L halini seçtiğimde şuraya geldim. Mesela ilk başta S harfine bastığınız arkadaşlar bu dolap kapaklarının nasıl olması gerektiğini, bevel, glass veya farklı şekillerde özelliklerini, tutma kollarının yapısını, bakın kapakları hepsinin düz olması gerektiğini veya desenli olması gerektiğini, buradaki kısımların bakın burada tutma kollarına kadar birçok modeli size veriyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunların hepsini veriyor. Çok basit plugin. İlk başta bunlarla bir oynayın. Yani şu S kısmına basarak Styles kısmından bununla bir oynayın. OK tuşuna bastım, çıktım. Ve bundan sonraki kısımda ise mutfak dolabının hangi formatta olacağını, mesela benimki L olacak. Yani şurası bakın L geliyor, şurada bitiyor. Çizgiyi seçtim. L harfine bastım. Burada alt kapak ve üst kapağın nasıl olacağını bana buradaki ölçülerle veriyor. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Sonradan da değiştirebilirsiniz. Mesela ben OK tuşuna bastım. Bakın arkadaşlar çat diye buraya koydu. Şimdi buradaki kısım, şuradaki kısım uzunluk kısmı arkadaşlar fazla olabilir. Yani bu kadar büyük bir kapağın olması fazla. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burası köşe nokta olduğu için arkadaşlar buraya geldim, bakın tıkladım. Tekrar L kısmına tıkladım. Şimdi burada diyor ki bakın Şurada 45 derecelik bir açı var. Bakın. Şu kısmı 45 dereceye çeviriyor. Bakın arkadaşlar. OK tuşuna bastım. 45 derece oldu. Tam köşelik. Buraya koydum ben. Şimdi buradan sonraki kısım için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani plugin'in çalışma prensibi olarak yani devamında parça parça gideceğiz ya. Şuradaki kısmın üst halini oluşturarak devam edeceksiniz. Mesela diyelim ki şuradan 60 santim geleceğim. 60 santim çizgi çizdim ve bıraktım arkadaşlar. Bakın şunu seçtim. Daha sonra tek parçalı kısma bastım. Benim burada alt kısma ihtiyacım yok. Şu alt kısmı olduğu için alt kısmı kapattım. Üst kısmın kapağından OK dedim. Bakın buraya geldi. Ne yaptı? İşte glass, yani şuradaki ayarlardaki glass paneli böyle bir panel oluşturdu. Bunu da aldım arkadaşlar. Move komutuyla aldım. Şöyle şuradan tutayım. Şunun üstüne bırakayım. Gördünüz mü? Buraya birleşti. Tekrar kontrolle bir tane çoğalttım arkadaşlar. Buraya geldi. Ne oldu? Bakın şu üstteki hizayı hemen hemen yakalamış olduk yani. Ne oldu? Ben tamamıyla hızlı bir şekilde mutfak dolaplarını oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şu alt kısma da bunun bacaklarını yaparsam, yani bir metal bacak yaparsam hem buraya bağlantı noktasını oluşturmuş olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Alt kısmı da yapabilirsiniz. Ama alt kısmın bu şekilde olması bizim için sorun değil. Biz üstte çünkü evye yapacağız. Evye kısmında şöyle buradan gelip şu an mesela şuraya geldiniz. Şu kısmı seçtiniz. Burada karesel mesela şu şekilde bir kısım ayırıp şöyle burayı kesebilirsiniz. Evye bölümü için arkadaşlar. Tabii şöyle var. Biz evyeyi getirip üzerinde daha kesmemiz daha mantıklı olacaktır ama normalde SketchUp'ta böyle bir plugin'in olması gerçekten güzel. Çünkü parça parça yaptığınızda ve bunları birleştirme mantığına gittiğinizde çok hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde SketchUp'ta böyle bir plugin'in olması gerçekten büyük bir nimet. Yani siz burada istediğiniz şekillerde istediğiniz kısımları yapabilirsiniz. Burada round corner konusunda bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Round corner'ı anlamayan veya işte round corner'ın kullanım amacını bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada siz normalde seçmiş olduğunuz modelleri bu şekilde düz bıraktığınız arkadaşlar, daha önceki derslerde anlattım ben. Düz bıraktığınız kısımlar gölge ve ışık yansıması bakımından bize yeterli yoğunluğu, yeterli durumu vermeyecektir. Çünkü keskin olan yüzeyler asla çizimde o softluğu, o görüntüyü vermez. O görüntüyü vermediği için round corner'ın etkileşimi gerekli arkadaşlar. Veya herhangi bir render motorunun yardımıyla bunu yapmanız gerekiyor. Mesela D5 render motorunda kendi içerisindeki round corner eklentisini kullanarak buradaki kısımları yumuşatabilirsiniz. Bunların kullanım amacı aslında böyle arkadaşlar. Çünkü siz köşeleri yumuşatmadığınız zaman modelde bir softluk yaratamazsınız. Yapamadığınız softluk da kalite bakımından düşük gözükür arkadaşlar. Çünkü normal hayatta bu kadar keskin bir durum olmaz. Bunu seçiyorsunuz, tekrar round corner'a basıyorsunuz. Round corner'a bastıktan sonra şuradaki 0.3 kısmını 0.5 yapalım. OK tuşuna, pardon.
Nerede? Şurası offset 0.3 nokta kullanmak gerekiyormuş. Ya generate geometry diyerek burayı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem. Yani bunların üzerinde de aynı şeyi yapabilirsiniz. Bakın şu seçtim. Tekrar generate geometry diyorum. Zaten kendisi parçalı yaptığı için arkadaşlar bunları bakın bu şekilde hızlı bir şekilde bunları yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda yani üst kısımlarda böyle bir softluk oluşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O softluk bizim render kalitemizi etkileyecektir. O yüzden bunlar önemli konular. Bunlar için özenle yapmanız gerekiyor. Mesela bunları da yapmazsanız olur. Çünkü parça parça yaptığı için kendisi bunlara da gerek yok arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerde Warehouse'dan kaliteli model indirme konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda önemli hususlardan bahsedeceğim. Buraya ben bir şey yapmayacağım. Sadece bir ayak kısımlarını yaparak devam edebilirim veya internetten bulacağım bir ayak tasarımını buraya uygulayabilirim arkadaşlar. Yani çapraz olabilir veya dikey indirebilirim buraya. Buraya güzel bir tasarım yaptığınızda render ve kullanım açısından modelin daha kaliteli olmasını sağlayacaktır arkadaşlar.
Unutma, öğrenmek mutluluktur. Eğer kendini geliştirmek ve daha da ileri gitmek istiyorsan, günde sadece ve sadece 10 dakika ayırman yeterli olacaktır. İnan bana, bu süre içinde hem eğlenir hem de bilgilerini arttırırsın. İşte sana harika bir fırsat. Kanalımızdaki videoları izlemek. Günde sadece bir video izleyerek kendini geliştirebilir ve rakiplerini geride bırakabilirsin. Hem eğlenceli vakit geçirmek hem de hedeflerine ulaşmak için bu şansı kaçırma.